Cancağızım, hepinize merhaba. Okul öncesi eğitim programlarındaki değişim rüzgarları bildiğiniz üzere hepimizi etkiliyor. 2013 programı uygulanmaya devam ediyordu. Yaklaşık 11 yıldır devam eden bir program vardı elimizde ama 2024 Şubat ayında bu program güncellendi. Yerine yeni bir program gelmişti ki geçtiğimiz günlerde 2024 taslak programı diye yeni bir okul öncesi eğitim programı daha yayınlandı. Biz de bu video serimizde okul öncesi eğitim programlarını analiz edeceğiz. Bu üç programı karşılaştıracağız. Hazırsanız başlıyoruz. Değerli öğretmen arkadaşlarım, hepimizin bildiği üzere 2013'ten bu yana kullandığımız bir okul öncesi eğitim programı vardı. 2023-2024 eğitim öğretim yılının, yani şu anda uygulamada olan eğitim öğretim yılının ikinci dönemin başında, yani 2024 Şubat ayı itibariyle bu program güncellendi ve güncellenmiş okul öncesi eğitim programı hem yayınlandı hem de uygulamaya konuldu. Tam yeni bir okul öncesi eğitim programımız oldu derken yepyeni bir okul öncesi eğitim programı daha ortaya çıktı. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında geliştirilen okul öncesi eğitim programı taslağı kamuoyuyla paylaşıldı birkaç gün önce. Görüş ve öneriler alınmaya başlandı. Bu bağlamda olaya bakacak olursak 2013 programı artık tarihteki yerini aldı, tarihsel süreçteki yerini ve eski program unvanına kavuştu. 2024 Şubat ayında, yani 2023-2024 eğitim öğretimin yılının ikinci dönem itibariyle uygulamaya konulan okul öncesi eğitim programı ise şu anda yürürlükte uygulamada olan program olarak kayıtlara geçiyor. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında geliştirilen yeni okul öncesi eğitim programı ise henüz taslak bir program ve kamuoyundan görüş öneriler almak için askıya çıkarıldı. Bu programın 2024-2025 eğitim öğretim yılının Eylül ayında, yani 2024 Eylül ayında yürürlüğe girmesi bekleniyor. Bakalım, görelim bizi neler bekliyor. Şimdi gelin adım adım genel hatlarıyla bu üç programı karşılaştıralım. 2013 programı, yani eski program, Milli Eğitim Bakanlığı ve UNICEF işbirliğiyle hazırlanmış bir programdı. Şubat 2024'te bunun güncellenmiş versiyonu yayınlandı. Şu anda yürürlükte bu program. O da Milli Eğitim Bakanlığı ve UNICEF işbirliğiyle hazırlanmış bir programdı.
Taslak olarak görücüye çıkan Türkiye Yüzyılı Maarif modelindeki okul öncesi eğitim programı ise sadece Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanıp geliştirildi. UNICEF'le bir ortak işbirliği söz konusu değil. Bu bile başlı başına büyük bir değişimin göstergesi gibi gözlenebilir, yorumlanabilir. Tabii bu iyi midir, kötü müdür? Bunun için tüm bu programları her boyutuyla analiz etmek lazım. Peki bu MEB ve UNICEF işbirliğiyle ortaya çıkarılan 2013-2024 Şubat programlarıyla şu anda taslak halde önümüzde olan Maarif modeli kapsamındaki okul öncesi eğitim programı yapı olarak, nitelik olarak ne gibi farklılıklar içeriyor? Onlara bir baktığımızda 2013 programının gelişimsel bir program olduğunu görüyoruz. Hakeza 2024 Şubat'ta uygulamaya konulan ve 2013 programının güncellenmiş versiyonu olan okul öncesi eğitim programında gelişimsel bir program olma özelliğini sürdürmüştü. Oysa yeni görücüye çıkan taslak program gelişimsel bir program değil, beceri temelli bir program olarak karşımıza çıkıyor. Bu da çok derin, çok kapsamlı değişikliğe gidildiğinin bir başka göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Yine bunun üzerinde yorum yapabilmek için hani gelişimsel temalı yapılı bir program mı yoksa beceri temelli bir program mı daha iyi? Programın tüm dinamiklerini analiz ettiğimizde, o sona geldiğimizde o videoda bu tür yorumları yapma şansımız olacak. Tabii görüş ve önerilerinizi sizler de Milli Eğitim Bakanlığı yayınladığı adres üzerinden bildirirseniz bu programın, askıdaki programın değişmesini, gelişmesini istediğiniz önerileri paylaşırsanız son derece faydalı olacaktır. Şimdi tabii ki tüm bu değişimlerin yanı sıra şunu da göz ardı etmemek lazım. Bir okul öncesi eğitim programı güncelleniyorsa ya da sıfırdan yapılıp değiştiriliyorsa mutlaka amaçlarda da değişiklik olacaktır. Hadi gelin şimdi onlara bakalım. Eski programımızda 2013 programında 4 tane okul öncesi eğitim amacı oluyordu. Şu anda yürürlükte olan 2024 Şubat programında bu amaç sayısı 5'e çıkmıştı. Taslak programda önümüzdeki Eylül'de yürürlüğe girmesi beklenen programda amaç sayısı yine 4'e inmiş gözüküyor. Ama bakalım amaçlar aynı mı, neler değişmiş, neler aynı kalmış bir gözlemleyelim. 2013 programının bir numaralı okul öncesi eğitim amacı çocukların beden, zihin ve duygu gelişimini ve iyi alışkanlıklar kazanmasını sağlamak.
2 numaralı amacı onları yani çocukları ilkokula hazırlamak. 3 numaralı amaç şartları elverişsiz çevrelerden ve ailelerden gelen çocuklar için ortak bir yetiştirme ortamı yaratmak ve 4 numaralı amaç çocuklara Türkçeyi doğru ve güzel konuşmalarını sağlamak olarak karşımıza çıkmıştı. Şu anda yürürlükte olan programda bu amaçlara bir tane daha eklenerek sayı 5'e çıkmıştı. Hemen bir bakalım. 1. Çocukların beden, zihin, duygu gelişimlerini desteklemek ve iyi alışkanlıklar kazanmalarını sağlamak. 2. Toplumsal hayata uyum sağlamalarını desteklemek. 3. Onları ilkokula hazırlamak. 4. Şartları elverişsiz olan çevrelerden ve ailelerden gelen çocuklar için ortak bir yetiştirme ortamı sunmak. 5. Çocukların Türkçeyi doğru ve güzel konuşmalarını sağlamak. Gördüğünüz gibi 2013 programıyla onun güncellenmiş versiyonu olan 2024 Şubat programında çok önemli bir değişiklik ya da ekleme, güncelleme var. O da toplumla ilgili bir amaç getirilmiş. Toplumsal hayata uyum sağlamalarını desteklemek 2013 programında yokken 2024 Şubat programında yerini almış. Diğer 4 amaç küçük anlatım düzeltmeleri dışında herhangi bir değişikliğe uğramamış. Peki Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamındaki taslak askıdaki programdaki 4 amaç nasılmış bir bakalım. 1. Çocukların bilişsel, dil, sosyal, duygusal ve motor becerilerinin gelişimini desteklemek. Benzer şekilde bir numaralı amaç üçüncüde de yerini almış gördüğünüz gibi. 2. Türkçeyi doğru ve güzel konuşmalarını sağlamak. 3 programında hiç değişmeyen amacı. 3. İçinde yaşadığı toplumun değerlerine uygun davranışlar sergilemelerini sağlamak. Bu yeni bir gördüğünüz gibi amaç olarak karşımıza çıkıyor. 4. Yine 3 programın 3'ünde de olan çocukları ilkokula hazırlamak amacı taslak programda da yerini almış. Gördüğünüz gibi amaçlar arasında farklılıklar olsa da ağırlıklı olarak birbirine benzer şekilde devam ediyor. Elbette sevgili öğretmen arkadaşlarım, bir program güncellenirse ya da sıfırdan yapılandırılıp geliştirilirse nasıl amaçlarda değişiklikler oluyorsa okul öncesi eğitimin temel ilkelerinde de değişiklik olması kaçınılmaz gibi bir durum. Eski programda 18 tane temel ilke varken 2024 Şubat'ında ikinci dönem itibariyle uygulamaya giren şu andaki programda 25 temel ilke, taslak programda ise 26 tane temel ilke yer alıyor. İlerleyen videolarımızda taslak programdaki bu 26 ilkeye kısa kısa değineceğiz.
Elbette amaçlar değişti, ilkeler değişti. Bakalım başka neler değişmiş bir göz atalım. 2013 programı kazanımlar ve göstergelerinden oluşuyordu. Çocuklara bunları kazandırmak istiyorduk. Güncellenen ve Şubat ayında 2024'te şu anda uygulamada olan yeni programda, güncellenmiş programda ise yine kazanımlar ve göstergeler vardı. Çocuklara bunları ulaştırmaya çalışıyorduk. Oysa taslak programda, yeni askıya çıkan programda bütünleşik beceriler var, süreç bileşenleri var, öğrenme çıktıları var, alt öğrenme çıktıları var. Yani var da var cancağızım. Dolayısıyla eğer hemen önümüzdeki Eylül'de bu program uygulamaya geçecekse, yani öğretmenler tarafından okullarda uygulanmaya başlayacaksa öğretmenlere çok ciddi bir hizmet içi eğitim verilmesi lazım. Çünkü alışılagelmiş 11 yıldan bu yana devam eden kazanım ve göstergeler bağlamındaki programa, planlama ve uygulama çalışmaları artık bambaşka bir boyuta geldi. Dolayısıyla öğretmenlere çok çok ciddi bir hizmet içi eğitim verilmesi lazım. Ben tahmin ediyorum önümüzdeki günlerde il bazlı olarak formatör babında seçilen öğretmenlere bu hizmet içi eğitimlerin verilme süreci başlatılacaktır. Ama dediğim gibi ne kadar çok öğretmene ulaşılırsa o kadar iyi. Şunun şurasında Eylül'e ne kaldı? Bir yandan da biz akademisyenlere eğitim fakültelerindeki okul öncesi öğretmenliği anabilim dalında bu programlarla ilgili derslere giren hocalara düşüyor. Onların da bu öğrencilerimize yeni programın bu özelliklerini çok iyi kazandırması lazım. Çünkü inanılmaz bir değişim söz konusu bu kısımda. Hele amaçlarda ufak tefek değişimler vardı. İlkelerde benzer olanlar var, değişik olanlar var. Ama bu kısım inanılmaz değişmiş. İlerleyen videomuzda bunlara el atacağız, tek tek analiz edeceğiz. Gelin devam edelim. Bizi başka ne gibi değişiklikler bekliyor? Efendim eski programımız 2013 programında gelişim alanları vardı. 2024 Şubat'ında yürürlüğe giren ve şu an uygulamada olan programda da gelişim alanları söz konusuydu ama bir takım değişiklikler vardı. Oysa taslak programda önümüzdeki Eylül'de yürürlüğe girecek programda artık gelişim alanları yok, beceriler mevcut. Hemen bunlara bir bakalım. 2013 programında bilişsel gelişim, dil gelişimi, sosyal duygusal gelişim, motor gelişim ve öz bakım becerileri vardı ve bunlarla ilgili kazanımlar, göstergeler yer alıyordu.
Şu an yürürlükte olan programda ise bilişsel gelişim, dil gelişim, fiziksel gelişim ve sağlık özellikleri, sosyal duygusal gelişim ve değerler alanlarında kazanımlar ve göstergeler mevcut. Gördüğünüz gibi biraz değişim var 2013'ün güncellemesi olan Şubat 2024 programında. Askıya çıkarılan taslak programda ise alan becerileri var ve bu da kendi içinde dallara ayrılıyor. Matematik gibi, Türkçe gibi. Kavramsal beceriler söz konusu, sosyal duygusal öğrenme becerileri söz konusu ve okur yazarlık becerileri var. Tabii bunlarla beraber bu dört ana beceri alanı haricinde işte eğilimler var, değerler var. Yani bu bölümde de inanılmaz ciddi bir değişim söz konusu. Bunlara yine hep beraber bakacağız, analiz edeceğiz ama dediğim gibi yine o söylediğim söze geliyorum. Okul öncesi öğretmenlerine bu programla ilgili çok ciddi, çok kaliteli, çok işlevsel hizmet içi eğitimler verilmesi gerekiyor. Çünkü değişimin boyutu çok fazla. Cancağızlarım böylece 2013 yani eski program, 2024 Şubat yani şu anda yürürlükte olan program ve 2024 taslak önümüzdeki Eylül'de yürürlüğe girmesi planlanan programla ilgili ilk analizlerimizi çok genel manada yaptık. Bir sonraki videoda bu analizlerimize devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, ömrünüz bereketli, başarılarınız daim olsun. Biraz ben de YouTuber'lar gibi konuşayım. Efendim bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız emek kokan içerikleri, bu işi iyi bir şekilde birlikte yürütmemiz, analiz etmemiz için lütfen beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Sağlıcakla kalın efendim.